Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir videoda ile yanınızdayız. Bugün sizlere nasıl bilgisayardan screenshot çekebilirsiniz bunu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şurada şöyle bir tuş olması lazım, P R T S C diye. Yani nasıl söyleyeyim, aşa-, aşağısında büyük bir S S, C, Q, işte şu tarafta bir şey olması lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar screenshot çekiyoruz arkadaşlar. Ben şu an bastığım tuşa ve arkadaşlar screenshot'ımı çektim. Peki şimdi diyeceksin, şimdi diyeceksin screenshot nerede? Paint, Paint'e giriyorsunuz arkadaşlar. Paint'e girdikten sonra C T R L V ile arkadaşlar screenshot'ımız burada işte. Buradan dosyayı burada arkadaşlar kaydet diyorsunuz arkadaşlar, masa üstünde mesela. Ben kaydediyorum. Kaydettim mesela arkadaşlar. Alın arkadaşlar screenshot. İşte alın size screenshot arkadaşlar. Beğenirsiniz, beğendiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İnşallah işinize, işinize yaramıştır. Sağ olun, hoşça kalın.